Ya Özer sustursana şunları Allah aşkına. Vallahi beynim kaldırmıyor artık, çatlayacak.
Rüçhan lütfen. Rahat bırak çocukları oynasınlar. Ayrıca sen de biraz sakin olur musun? Bak bu gerginlikle avukat beyle bile konuşamıyoruz lütfen.
Tamam peki ne yapacağız? Biz bu işin içinden nasıl çıkacağız?
Evet. Yani dava açtığımızı duyarsa Türkan o çocuğu alır ve gider.
Duymayacak Özer Bey. Türkan Hanım Kartal Bey'den boşanmak için barodan bir avukat isteyecek zaten. Ben takip edeceğim bunu. Bizim istediğimiz avukatı yönlendireceğiz.
Türkan boşanıyor mu?
Evet, Kartal Bey'in avukatı harekete geçti bile. Ben de Türkan Hanım'ın boşanma avukatını ayarlayacağım. Genel vekaletname alacağız kendisinden. Velayet süreci başladığında da mahkemede sadece o avukat olacak.
İyi.
Evet.
Çok iyi.
Beni yakalayamazsınız Efe. Yakalayacağım seni Kiraz. Yakalayamazsın. Beni yakalayamazsın.
Çocuklar yeter artık, oturun yerinize.
Yakalayacağım seni Kiraz.
Mustafa. Ya sürekli avukat gelip duruyor, ne işler dönüyor?
Sence ablan Somer'i tutuklatmasın diye uğraşıyorlar.
Ablam mı suçlu oldu şimdi? Somer abi ablamı kaçırıp zorla hapsetti.
Zorla mı? Bak kızım, Somer eğer Türkan'la eve ışık görmeseydi sence böyle bir şey yapmaya kalkışır mıydı?
Ablam hakkında böyle konuşamazsın sen.
Ne konuştum ben senin ablan hakkında?
Ablam Kartal'la evli, ben hatırlatırım sana.
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Hala Somer'e aşık o. Kartal falan umurunda değil. Kendince ceza kesti Somer'e.
Bilip bilmeden konuşma.
Bakacağız. Göreceğiz olanlara bakacağız.
Ben sana söyleyeyim mi olacakları? Somer abi hapse girecek, ablamı unutup çıkacak.
Kızım sen ne ara bu kadar korman düşman oldun ben anlamıyorum ki.
Ben düşman falan değilim. Somer abi ablamı rezil etti, cezasını da çekecek. Hem belki bu sayede baban seni adam yerine koymaya karar verir, şirketin başına falan geçirir. Öyle kuru kuru oğlum demekle olmuyor bu işler.
Kaldır bakayım kolunu. Hop, aferin. Şimdi benim torunum güzel güzel uyuyacak. Mışıl mışıl.
Uyanınca babam mı gelecek?
Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız. Bir bakmışsın baban gelmiş.
Of, sen çok yatacağız kalkacağız diyorsun.
O kadar uzun olmayacak bir tane kuzum.
Rüçhan, nereye bu saatte?
Türkan'a. Ya bu çocuk annesiz kaldı. Kimin yüzünden? Türkan yüzünden. Babasının Türkan'a duyduğu büyük aşk yüzünden. Şimdi de babasız kalacak. Hadi bakalım. Yine kimin yüzünden? Türkan Hanım'ın yüzünden.
Ya bu saatte, gecenin bu saatinde gidip ne diyeceksin Allah aşkına?
Eşek gibi o şikayet dilekçesini geri çekmesini söyleyeceğim. Çekip oğlumu hapisten kurtaracak. Benim oğlum hapishanelerde sürünemez. Buna izin veremem.
Hayatım, elbette izin vermeyeceğiz. Ya bir yolunu bulup kurtaracağız oğlumuzu ama bu böyle baskıyla olmaz Rüçhan. Ayrıca Somer de hatalı biliyorsun.
Değil efendim. Çünkü Türkan Hanım ona yüz verdi. Ona umut verdi.
Rüçhan, hiçbir yere gitmiyorsun. Lütfen. Lütfen geç içeri. Ya ne yapacaksın? Şikayetimi çekmiyorum dese gidip öldürecek misin? Olur mu böyle şey? Sonra ailesi baskı yapıyor diye biz de mi davalık olalım Rüçhan? Lütfen.
Ne yapacağız Özer?
Biz bir bahçeye çıkalım. Tamam, bir bahçeye gidelim, oturalım, bir sakince konuşalım lütfen hadi. Hadi geç. Hadi bakalım. Yasemin, bize bahçeye iki kahve getirir misin kızım? Hı. Derya geliyor. Uyandırdık galiba. Kusura bakma, biz mi uyandırdık? Biraz sesimiz yükseldi de.
Yok ben çalışıyordum da biraz hava alayım dedim.
Ha, iyi, otur o zaman biraz. Malum işte bu. Son olaylarda bizim sinirlerimiz iyice yıprandı.
Biliyorum. Somer abinin durumu sıkıntılıymış.
Evet. Ablan şikayetini geri almazsa Somer hapis yatacak.
Hayatı mahvolacak çocuğun. Al, Kiraz. Şimdiden başladı ağlayıp babasını sormaya.
Üzgünüm gerçekten. Somer abi niye böyle bir şey yapmış anlamış değilim.
Ya maksadı aslında yani Türkan'ı alıkoymak değilmiş ama. Neyse.
Derya, bak ne diyeceğim. Acaba siz dönüşle ikiniz bir gitseniz Türkan'a. Hı? Yani bir konuşsanız belki ikna edersiniz kızım. Yani şikayetini geri alır.
Yok yani bizi dinlemez ki.
Canım niye dinlemesin ki? Yani şu anda öyle o da kendi başına saçma sapan bir karar veriyor. Aklı başında değil ki. Ya siz kardeş olarak bir gidin, konuşun, yanında durun. Somer de sizin yeğeninizin babası. Ya niye hapislerde çürüsün kızım? Ya yazık günah değil mi benim oğluma?
Vallahi bak, inat ederse iş çok kötü yerlere gider, ben söyleyeyim.
O ne demek anlamadım.
Türkan beni çok hayal kırıklığına uğrattı. Ya bugüne kadar yaptıkları yetmedi. Şimdi bir de Somer'e yaptıklarına bak. Mine gibi olmayacağım diye diye bizi düşürdüğü şu hale bak. Yani canımızı yakmaya devam ederse Mine'den beter yaparım ben onu.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.